Selam arkadaşlar. Ayın menzilleri eğitiminin bu bölümünde belde menzilini inceleyeceğiz, tahlil edeceğiz. Eğitimimize kadim bir bilgi ile başlayalım. Enbiya suresi 33. ayet. Geceyi, gündüzü, güneşi ve ayı yaratan O'dur. Her biri kendine çizilen bir yörüngede yüzüp gitmektedir. Burada yüzmek fiiline dikkatinizi arz ediyorum arkadaşlar. Yüzüp gitmektedir. Neyin içinde yüzersiniz? Bir şeyin içinde yüzersiniz. Bu ayette uzayda boşluk olmadığının bir kanıtıdır, ispatıdır. Çünkü arzdaki yaratılmış olan, var edilen güneş, ay gibi gök cisimleri boşlukta değil, bir şeyin içinde yüzüp gitmektedir demek istiyor ayet. Ay bu menzilde konaklarken insana bu menzilden ulaşan ağır enerjiler üzüntü ve yorucu duygu durumlarına sebebiyet verebilir arkadaşlar. Enerjinin ağırlığını eğer hissediyorsak alışveriş yapmamalı, alışverişten uzak durmalı, sosyal mevkimizi korumaya çaba göstermeliyiz. Bu menzilin Arap harflerindeki karşılığı Sad harfidir ve Sad harfinin ebced değeri 90 rakamıdır. İbn Arabi ayın bu durağını belde menzili ve bu menzilin ismi şerifinin ise Elbedi olduğunu aktarmıştır. Elbedi, icat etmek, örneksiz ve modelsiz olarak bir şeyi yapıp ortaya koymak, inşa etmek, iş yapmak, bir konuda ilk olmak, eşsiz ve benzersiz olmak anlamlarına gelmektedir. Belde menzili Yay burcunun 17. derecesinden yayın sonuna kadardır. Yani 0 derece Oğlak arasındadır. Elbedi, yeryüzünde zuhur eden şeyleri var etmeye, örneksiz ve modelsiz olarak yaratmaya yönelmiştir. Ay bu menzildeyken. Hak Teala arzı iki günde yarattı ve onda kuvvetler takdir etti. Yani gökyüzünde de belirli başlı kuvvetler takdir etti. İnsana, etrafındakilere fiziksel ve metafiziksel olarak etkiler yapan cisimler, şeyler var etti. Hak Teala onun işlere hükmetmesinden ve akletmesinden haber vermiş ve onu söz ve beyan ile vasıflandırmıştır. Ona söz buyurmuş ve o da sözle cevap vermiştir. Ona zamiri burada aklımıza ilk olarak insanı getirebilir.
İnsana işlere hükmetmesini ve akletmesinden haber vermiş ve insanı söz ve beyan ile vasıflandırmıştır diye düşünebiliriz. Ancak buradaki kasıt insan değildir. Salt insan değildir arkadaşlar. Yaratılmış olan, mevcutta var olan her şeye akıl ve hükmetme özelliği, söz söyleme özelliği takdir etmiştir. Örneğin kedilerin, köpeklerin, hayvanların kendi aralarındaki iletişim kurma metotlarını anlamıyor olmanız onların aralarında iletişim kuramadığı anlamına gelmez ya da kurmadığı anlamına gelmez. Ya da onların iletişimini, kurduğu iletişimini anlayan kişilerin anlamadığı anlamına gelmez. Gök cisimleri de gerek fiziksel gerek metafiziksel olarak bir akıl ve hüküm sahibidir ve aslında beyan sahibidir. Bu nedenle İbn Arabi arzı itaat etme ve uygun olanı kabul etme ile nitelendirmiştir. Bu durumda onun, yani mevcudun aklının ve ilminin olduğuna delalet eder. Mevcut, mevcudat, yaratılmış madun varlıklar akılsız ve ilimsiz değillerdir. Örneğin güneş yaratıcısına itaat ediyorsa, boyun eğiyorsa bu ne anlama gelir? Güneşin de bir aklı vardır ya da ayın diyebiliriz arkadaşlar. Şemsül Marifül Kübra adlı eserde de İbn Arabi'de olduğu gibi ayın bu menzili belde konağı olarak tahlil edilmiştir, incelenmiştir arkadaşlar. Ay bu konağa geldiğinde yeryüzüne buradan insanları birbirine düşman eden geçimsiz, kinci, ayırıcı ve koparıcı bir ruhaniyet ineceği aktarılır. Böyle bir vakitte ruh hastaları tedavi edilmez. Tedavi süreçleri bugün başlatılmaz arkadaşlar. Ekin ekilmez, yola çıkılmaz. Makam sahibi kimselerin, liderlerin, müdürlerin, yöneticilerin huzuruna girilip onlardan talepte bulunulmaz. Yeni ilişkiler, yeni şeyler başlatılmaz. Ne gibi? Evlilik gibi, işçi sözleşmeleri gibi, dostluklar gibi uygun bir vakit değildir yeni başlangıçlara bu vakit. Böyle bir vakitte bir şey satmamalı, yeni elbiseler giyinmemeli, tasarlamış olduğumuz işlerden hiçbiriyle uğraşmamalıyız. Mümkünse inzivaya çekilerek bu günün bitmesini beklemeliyiz arkadaşlar. Böyle bir günde doğan, dünyaya gelen uğursuz, yalancı, nankör kimseler olacaklardır şeklinde aktarım yapılır.
İhvan-ı Safa kardeşliği de ayın bu konağını benzer şekilde belde konağı, durağı, menzili şeklinde tahlil ismiyle tahlil etmiştir. Bu konak Neaim ve Sadüzabi arasında yer alır ve yıldızsız bir gök menzilidir, bir menzildir, gök parçasıdır. Ateşli ve şanssızlıktır burası. Yay burcunun 17 derecesinden başlar ve sonuna kadardır. Ay oraya uğradığında, bu menzile intikal ettiğinde ilişkileri koparma, daha çok düşmanlıklarla, düşmanlarımızla ilgili aksiyonlar almak uygun olacaktır. Düşmanlarla ilişkileri koparma gibi, düşmanlık yapma gibi, iki kişi arasına ayrılık sokma, düşmanlarımızın arasına ayrılık sokma, fitne verme gibi böyle düşmanlıkla alakalı çalışmalar, düşmanlarımızla ilgilenebileceğimiz bir dönemdir bu dönem, bugün. Ancak bunun dışında mümkünse başka bir şey yapmamalıyız. Ruhani çalışmalar, ruhaniyetle alakalı çalışmalar yapmamalıyız. Mesleğimizi icra etmemeliyiz, davet etmemeliyiz, davetlere icabet etmemeliyiz. Ekmemeli, biçmemeli, dikmemeli, ölçmemeliyiz, yolculuk yapmamalıyız. İleri gelenlerle, müdürlerimizle, yakınlık, dostlarla arkadaş kurmamalıyız. Mümkünse inzivaya çekilelim. Ay bu menzile intikal ettiğinde düşmanımız da yoksa ki inşallah yoktur kimsenin, evimizde sessiz sakin kendi halimizde oturalım, mevcudu koruyalım arkadaşlar. İhvan-ı Safa'ya göre de bugün doğan kimse ister erkek olsun ister kız olsun talihsiz ve uğursuz bir kişi olacaktır. Anne veya babasını kaybedecektir. Kaybeden biri olacaktır. Eğitimi, terbiyesi ise kötü olacaktır bu kişinin. Özetlersek arkadaşlar, menzilimizin ismi Belde menzili, derecesi 17 derece yay ve yay sonuna kadar, Oğlak Burcu'nun başlangıcına kadar sürüyor. İbnül Arabi'nin şifrelediği Arapça harf Sat harfi ve bu harfin ebced değeri 90 rakamı ve ismin esması, bu menzilin esması El-Bedi esması arkadaşlar. Arketipleri ve özellikleri şehir, metropol, toprak ve ölüm arkadaşlar. Neler yapmalı? Hiçbir şey yapmamalı. Mümkünse düşmanlıklar dışında hareket etmemeli, mesleğimizi icra etmemeli, davete gitmeyelim, davetler düzenlemeyelim, ruhani çalışmalar yapmalıyım, yapmamalı, bağ kurmamalı ruhanilerle. Ekmeyelim, biçmeyelim, dikmeyelim, ölçmeyelim. Bir şey yapmayalım, ileri gelenlerle ve kardeşlerle bir araya gelmeyelim, evimizde sükût içerisinde oturalım, bekleyelim arkadaşlar. Yeni ilişkiler, yeni şeyler başlatmayalım bugün de. Evlenme gibi, işçi sözleşmeleri gibi, araç satın alma gibi bir şey yapmayalım. Sükût içinde dediğim gibi evimizde oturalım.
Arkadaşlar, bir menzilimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki menzilimizde, durağımızda görüşmek temennisiyle hoşça kalın, esenlikler dilerim arkadaşlar.